Herkese yeni videodan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evdeyiz. Aslında biz birkaç gündür evdeyiz. Dışarı çıkmadık. Havalar çok kötüydü. Bugün biraz daha iyi, güneş açtı en azından. Saatlerimiz on bir kırk sekizmiş ya. on ikiye geliyor. Kaan'ın biraz uyku vakti yaklaştı. Ama birden böyle bir birkaç gündür aklımdaydı. <laughs> Dada. Bir saniye bekle. Beraber yapacağız, tamam mı? Buraya çıkabilirsin. Birkaç gündür aklımdaydı bu salonu değiştirmek. Yani bir ay aşağı yukarı var herhalde. Doğalgazı yakmaya başladığımızdan beri. Ee, bu <laughs> Tata. Neyse. Bu evet. Bu e, doğalgazı yakmaya başladığımızdan beri şuradaki tekliği değiştirmek istiyorum. Peteğin önünde çünkü. Peteğin ısısını kesmez vesaire diye. Anlatacağım birazdan. Kafamda birkaç tane fikir var ama emin değilim. Beraber göreceğiz. Onur'un yokluğunda da yapayım istedim. Durun anlatayım ben kısacası. Güneş biraz gitti, karanlık duruyor. Ben yine biraz şöyle bir ince de olsa ışığı yakayım mı? Yakayım. Hem toplayacağız dediğim gibi hem de değiştireceğiz. Ben şimdi size fikirlerimi anlatmaya başlıyorum. <laughs> Şimdi kapıdan girdik ya arkadaşlar. Koltuğumuz buradaydı. Teklimiz burada. Şuraya kitaplığı almıştım. Balık geldiği için böyle bir raf yaptık. <laughs> Oyuncak rafı yapmaya çalışmıştık. O var. Ve yemek masamız buradaydı. Şu arkada da küçük bir sehpamız var. Çiçek falan koyuyoruz. Şimdi benim fikrim ne biliyor musunuz? Birinci seçenek. Bana da bir tane ver. Bana da bir tane ver. Şuradan anlatayım. Ee, bu tekliği şuraya alayım diyorum. Bunu biraz buraya çekeyim. Bu tekliği buraya alayım diyorum. Ee, yemek masasını buraya alayım diyorum. Kaan'ın oyuncaklarını da bu buraya alayım. Orası bir oyun alanı gibi olsun kafamda. Böyle bir düşünce var. Ama benim tahminimce şöyle baktığınızda e, bu yemek masası buraya gelince bayağı yer kaplayacak gibi düşünüyorum. Ama bizim teklimiz böyle küçük bir e, tekli olmadığı için hemen hemen aynısı gibi olur diye de bir fikrim var. Dediğim gibi buraya gelince çok kaplarsa hoşuma gitmedi dersem e, en oluru ne biliyor musunuz arkadaşlar? Eskiye geri dönmek tabii ki. E, tekliği şuraya alayım diyorum. Bu oyuncakları da direkt bu peteğin önüne dizeyim. Hem öne açılmış olur hem de işte Kaan'ın bu tarafta olur oyuncakları diyorum. Bir seçeneğim daha var. Aslında şimdi aklıma geldi. Bu tekliği buraya alayım.
Ondan sonra yemek masasını buraya alayım. Teklinin yanına da hani yapabilirsem bilmiyorum aslında, şöyle düşününce oraya bir yılbaşı ağacımız güzel olurdu. E, ama bir yandan da Kaan yılbaşı ağacını e, <laughs> pek böyle rahat bırakacağını düşünmediğim için o da bir seçenek tabii. Dediğim gibi Kaan'dan birazcık korkuyorum. Onur da diyor ki istiyorsan kuralım. İşte gündüzleri yatak odasına alırız <laughs> ya da soyunma odasına. Akşamları çıkarırız Kaan uyuduktan sonra diyor ama of o külfet de benim gözümde büyüyor tabii. Dediğim gibi yani şimdi denemek istiyorum en azından şu değişimi. Sever miyim sevmez miyim duruma göre bakacağız. Bir enerji geldi, böyle bir değişelim. Onur yokken yapmak istiyorum çünkü Onur <laughs> değişime kapalı birisi arkadaşlar, böyle yani eşyaları sabit olsun, öyle yaşasın, onu sever. Ee, o yüzden de uzuyor. Onur yokken şöyle bir deneyeyim, enerji de gelmişken bana, Kaan uyumadan önce sadece bir yer değiştireyim bakayım istiyorum. Ben gözlüğümü takayım ve olabildiğince çekim yapmaya çalışacağım. Kaan'ın izin verdiği sürece bakalım nasıl olacak. İttir, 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 ittir. Hadi ittir. İttir. İttir, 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 ittir. Karşıya, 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 ittir, ittir, ittir. Aferin. Şimdi şöyle oldu. Bak yani biraz darlandı tabii. Ama sonuçta aynı şey, pek bir şey yapmadım ya. Bunu buraya aldım, bunu buraya aldım. Aynı mesafe ama göz görüş olarak biraz darlandı gibi duruyor. Ama birazcık böyle dursa ne olur? Bence bir şey olmaz ya. Bir düşüneyim. Olmadı değiştiririm ya. Bugünlük böyle olsun. Toplayayım şimdi burayı. Topladıktan sonra konuşalım. Kaan müsaade etmeyecek çünkü bana. Toplayalım öyle konuşalım.
Evet, topladım, Kaan'ı uyuttum. Son olarak şöyle göstereyim size de. Bu taraftan da göstereyim. Bu şekilde oldu. Dediğim gibi e, şuraya ağaç tasarlıyorum. Ağacı çıkartacağım. O bazanın altında. Onun için Onur'a ihtiyacım var. Onur da zaten şöyle ben perde ledleri istemiştim. Bizdeki ledleri böyle takarak yapmaya çalıştı ama yarım kaldı tabii, şurada birikti. Şu kapıya kadar ledler döşeni bakalım, istiyorum almayı. Bir süre böyle kalsın. Değişiklik iyidir. Ben severim. Şöyle. Şimdi kahvemi yaptım. Şöyle dinleneceğim. Oturacağım. Ha, koltuklarımız da bu arada çok gerçekten kirlendi. Bu yaz temizletecektik ama temizletemedik. Bakalım inşallah o da olur. Şimdi örtüyle idare ediyoruz. Ben size göstermek için çıkardım örtüsünü. Hadi bakalım. Bana iyi dinlenmeler. Ben sizi bıraktım çünkü Kaan'la mutfakta yemek yapmak zor oluyor arkadaşlar. O da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu yüzden de bayağı dağılıyor mutfak. Bu tamamen kafadan uydurma bir yemek oldu. Nasıl olacak bilmiyorum ama böyle bir şey gördüm. Sadece malzemelerini hani içeriğini kendim uydurdum. Fırına patates attım. Böyle azıcık sütlü falan. Bildiğiniz ıspanak yemeği gibi oldu. Tavada böyle kavuracaktım ama ekleye ekleye ıspanak yemeği oldu. Bildiğiniz. Şimdi bunun üstüne böyle serip e, kaşar rendeledim. Fırına tekrar geri atacağım. Kaşar eriteceğim üstüne. Heh. Dokunma. Tamam mı? Dokunmadan. Aferin. Şimdi onun yanına makarna haşladım. Ee, onu yağlayacağım. Ama şeyi fark ettim. Ben videolardan geriden geliyorum ya birazcık. Bu ara sık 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 paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Yetişmeye çalışıyorum. Ankara'da Emine ablalara gittiğimiz videoda fark ettim. Tam da e, İzmir'e dönüşte bu tişörtü giyiyormuşum. Kaan'cığım konuşturmuyorsun ki ama. O vlogu da bugün editliyordum. Tam da e, tişört aynı tişörtmüş. <laughs> Kamerada kendimi görünce bir şey oldum. Ay. Tabii ki de mutfak dağıldı.
Yağlayalım. Tamam. Bekle. Sabret. Sabırsız. Sabırsız.
Mekan değişmiş Hacı abi.
<laughs> Mekan değişmiş.
Farklı olmuş. Ne yaptın sen Hacı abi ya?
Müziği kesiyor. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş be ya.
Ha?
Güzel olmuş ya.
Havası değişti işte.
Bir hava değişmiş.
Aynen, farklı olsun diye.
Güzel olmuş. Çok hoş olmuş. Şunları da yer değiştirseydin.
Neyi?
İkisini kullanıyoruz, ikisini kullanmıyoruz.
<laughs> Bak Onur'un ışığı da böyle aslında ama tabii Kaan birazını kopardı.
Oo. İndirdiği için. <laughs>
Birazı da çalışmıyor, pili yok. <laughs>
Hallolur o kolay.
Öyle. Sonra gene değiştireceğim.
Gene mi değiştireceğim?
Çok seversin. <laughs>
<laughs> Güzel olmuş.
Hadi gel yemek yiyelim.
Ay.
Şuradan bak bakayım fırına Onur. Benim boyum yetmiyor.
Ne yaptın?
Fırını tabii tepeye koyunca üstü kızarmış mı diye baksana.
Ne yaptın fırına? Dur, lambası yanması lazım. Aa, bu ne lan? Bu şey kızarmış üstü.
Kızarmış mı?
Aha.
Tamam, o zaman kapat alalım.
Ne bu?
Farklı bir şey denedim.
Allah olsun. Hmm.
Afiyet olsun, böyle oldu. Görünüşü güzel. Tadına daha bakmadım.
Bakalım.
Böyle güzel oldu. Hazırlandık, çıkıyoruz. Resmen yeşilin elli tonu gibi <laughs> oldum. Bu arada bu e, sweatshirt çok güzel. İçi şarbonlu. Özkanlar pazarından almıştım. Çok da uyguna aldık bu arada. Onur'la beraber aldık. Aynı renk. West Park'a geldik. Hadi git.
Hadi gel.
Hadi.
Gel hadi.
<laughs>
Oba.
Hava karardı. Dışarısı soğuk olur diye foruma gitmedik. Burası da geniş, rahat sürebilir diye West Park'a gelmeyi istedim. Aferin sana. Yeah. <laughs> Aa, ne oldu? Ne oldu? Annem, ne oldu aşkım? Ha? Utandın mı? Sivitlerimiz nasıl?
Ay.
<laughs>
Harika. Buramda ne var?
Terlemişsin galiba ya da Kaan'ın tekerleğim de bir şeydi.
Geldi mi? Olabilir.
Ne oldu anneciğim, bir şey yok. <laughs> Aşkım.
Haberi aldım.
Waikiki'ye girdik. Ya Onur'a bere aldık ama tipe bakın. Kaan'a da oldu. <laughs> Onur aman girer ha.
Gel. Hadi gel.
Şöyle tatlış hediyelik yerleri yapmışlar. Çok güzellerdi. Onurcuğum sen taşır mısın ben bisikleti alsam?
Tabii ben Kaan'ı alayım.
Kaan yoruldu galiba, kucak istiyor. Taşıyamıyorum artık ben bunu.
Taşıyamazsın.
Ay. Bisikleti ben alayım. Bir dakika. Düğmesi kapatalım. Bakayım. Gel bakayım bir. Vallahi kuşum. Bu pijamayı aldık. Çok tatlı oldu ama güzel oldu ama biraz tam oldu. Yani seneye de giysin istediğim için bir bakacağım Bornova'daki Waikiki'de bir beden büyüğü var mı?
Yani.
Eğer varsa e, bir beden büyüğüyle değiştireceğim.
Bence o tam
Onur'a da şöyle bir bere aldık.
bir bere al.
Sabahları soğuk oluyormuş.
Abi acayip şekilde bir şeyler yiyesim var. Gel. Ha. Bak. Onları elleme, tamam mı?